Günaydın, hayırlı sabahlar. Saat 10 oldu. Müge Anlı'yı açtım ve bu sezon ilk kez açıyorum arkadaşlar. Ev taşıma şuydu buydu derken televizyona bakmaya hiç fırsatım yoktu, inanır mısınız? Daha televizyona böyle bakmış değilim doğru dürüst. Ama her sabah artık Müge Anlı'ma kaldığım yerden devam edeceğim. Özlemişim. Rahmi Bey'i de özlemişim. Bakın orada yine konuşuyor. Durucuk, yola mı bakıyorsun sen?
Anne bak, baba pili olur.
Onun pili bitmiş. Pil koyarız ona, tamam mı? Pili bitmiş anneciğim.
Anne bak, burada pili basit.
Evet, pili basit anneciğim. Konulabilir oraya. Babaya söyleriz, oraya pil takar, tamam?
Anne ben basıyor. Pili açıyor.
<laughs>
Ha ya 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 ya.
Hadi şarkı söyle bize. Hayduyu duyu söyle.
A.
Pil yok ki annem.
Hayır.
Bak anne çay içiyor.
Anne.
Kahvaltımızı yaptık.
Anne. Ben de çay içiyor.
Müge Anlı da reklama girdi. Reklama girmişken balkona attık kendimizi.
Anne ben de çay içiyor.
Sen içtin kızım. Zaten kızıyorlar sana çay içiyorsun diye. Daha çay yok.
Çay içiyor.
<laughs> Bak bak bak. Gidi gidi gidi. Bugün bıcı bıcı yapalım mı seni?
Yes, bizim açıyor. Yes.
Tamam, yapalım. Saati 1:30 yaptık. Markete gidip geldim arkadaşlar. Bir iki eksik vardı. Kuaföre de uğradım. Oradaki işimi de hallettim. Geldim. Marul aldım. Bayağıdır almamıştım. Salatasını canım istedi görünce. 3,5. Bir tanesi 3,5'muş bir bağ. Sonra Kebir'in yoğurdunu aldım. Yoğurdum yeni bitti. Bir haftadır yiyoruz zaten.
Süt aldım bir tane yarım yağlı. Ben de çok içiyorum. Böyle Nescafe'ye falan da katıyorum. Süt tozu katmadığım zaman iyi oluyor. Sonra domatesim yeni bitti. Kahvaltılarda kullanıyorum. Yemeklerde kullanıyorum. Geçen hafta aldığım. Zaten bir hafta yetmiş bize aynen aldıklarım. Yine salatalık aldım kahvaltılık için. Şöyle 2 paket çekirdek aldım. Bunları Rıza çayla çok seviyor. Bir de şu petitolardan aldım. Duru çok seviyor. Burası da 40 lira para tuttu. Şimdi aldıklarımı yerleştireyim. Bulaşık makinesini boşaltacağım. Babası Duru'yu parka getirdi. Ben de bayağı bir yorumlarınızı cevapladım. Bu halı ile ilgili fikirler gelmeye devam ediyor. Yıkat diyenler var, baş edemezsin yıkatmadan diyenler var. Ondan sonra hiç yıkatmana gerek yok. Belli bir süre sonra geçiyor. Sen süpürmeye devam et Elifçim yazanlar var. Bir tanesi dikkatimi çekti. Tencerenin kapağıyla halıyı kazı böyle sonuna kadar daire şeklinde kazı demiş tüyünü. Onu bir deneyeceğim bakalım, belki faydası olur. Yani bir süre çekeceğiz herhalde. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Bu kaliteli halılarda çok oluyormuş. Özellikle halı yeni ve kaliteli ise çok tüy çıkartırmış. Makine tek seferde doluyor zaten süpürdüğünüz zaman, küçük makine olduğu için. Öyle sabahtan süpürdüm kahvaltıdan sonra. Akşama yine aynı oluyor ama onu da deneyeceğim. Üstünden de sileceğim şampuanlı suyla. Zamanla geçiyor diyenler de var. Bakalım.
Öyle yani. Azra da gelmek üzere okuldan. Rıza'ya dedim ki kızları alıp çarşıya doğru mu insek? Hiç sahil havası almayalı bayağı uzun zaman oldu. En son Yeşim ablalar buradayken gitmiştik. İneriz dedi. Zaten 10 gün evde yıllık izne ayrıldı. İçeride izni kalmıştı. Sene sonuna kadar kullanın demişler. O da dün dilekçesini vermiş. Benim için iyi oldu. Vallahi çocuklar daha sakin oluyor Rıza evdeyken. Özellikle Duru babasıyla daha iyi duruyor. O yüzden kafa olarak biraz rahat ederim yani 10 gün boyunca. İneriz belki. Uyutunca mı inerim, biraz uyusun mu ya da uyutmadan mı ineriz bilmiyorum. Önce bir karnımızı doyururuz. Çocuklar da gelsin. Onlar da parktan gelir. Ondan sonra karar veririz. O zaman görüşürüz. Afiyet olsun Duru. Çok acıkmışsın.
Anne, beni orada nerede?
Nerede anneciğim oyuncağı?
Nerede?
Kim aldı? Azra mı aldı?
Adı?
Ay verir o sana. Sen yemeğini ye. Sen yemeğini ye, verir anneciğim o sana. Hadi şifa olsun. Beğendin mi? Şımarma, şımarma. Beğendin mi çorbayı? Bak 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 bak. <laughs> Nasıl şımarıyorsun? Nasıl şımarıyorsun? Ablan ne yapıyordu? Üstünü değiştirmedin mi hala Azra? Hadi üstünü değiş de gel anneciğim, sana da koyacağım çorba hadi.
Anne, ben de anne çocuğu
Hadi değiş de gel hadi. Ablaya da koyalım.
çocuğu. Anne, ben de dedim.
Evet. Üstünü değiştirsin, ablaya da verelim anneciğim.
Anne bak, ben de o deşidi.
Sen de mi değiştirdin? Ama yine kirletmişsin, yine dökmüşsün bak.
Deşidi.
Makine size çalışıyor Duru.
Anneciğim.
Efendim canım. Saat 4.30'u geçti. Duru Hanım ancak uyandı. Bir saatten fazla uyudu vallahi bugün maşallah.
Bak dur ne yapacağım.
Parkta yorulmuş herhalde biraz. Şimdi birazdan ne yapıyoruz? Akdağ'a gidiyoruz.
Aa anne.
Anne,
Annesi bak.
anne, baba beni parça götürdü.
Anne, anne. Bak şuna bak, dur bak. Bak şimdi.
Bak abla ne yapıyor bak.
Anne, baba beni parça götürdü.
<laughs>
Evet, park seni yormuş. O yüzden güzel uyudun.
Bak anne.
Bakayım.
Ne güzel gidiyor.
Anne bak, parça
Aa.
Nereye gidiyorsun?
götürdü.
Akdağ.
Hatta.
Akdağ'a gidiyorsun.
Anne bir hafta gidiyor.
Kargomuzu aldık. Kargo da bayağı büyükmüş. Küçük bir şey zannettim ama eve gidince ne olduğunu gösteririm artık size. Arabistan'dan geliyor bu arada. Ayşe abladan geliyor. Takipçim Ayşe Hanım'dan. Neyse artık eve gidince bakacağız. Bakalım bize neler göndermiş. Arabistan'dan ne getirmiş bakacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Vestolife AVM'ye giriyoruz. İlk adresimiz flo arkadaşlar. Duru'ya ayakkabı bakacağız. Ayakkabıları sıkmaya başladı hanımefendinin. Hemen ona bir spor ayakkabı alalım. Şöyle 23 numara, şuna bakalım. Oturduk. Çocuklar bir şeyler yiyorlar. Biz de çay aldık Rıza'yla tabii ki. Fincan çay aldık. Büyük boy <laughs> anca keser bizi. Duru bayağı yoruldu oyun parkında. Biraz daha oturup terasın keyfini çıkarıp ondan sonra eve gideceğiz artık. Duru doydun mu?
İç ya sen.
Duru doydun mu?
Dada.
Eve geleli yarım saat oldu. Rıza da ben de acayip yorulduk. Çocuklar çıldırmış gibi eğlendiler. Gerçekten iyi oldu. Uzun zamandır oyun parkına gitmemişlerdi. Duru hala enerjisini atamadı içeride şimdi ama bir yarım saat sonra falan uyutacağım artık onu. Size şimdi Arabistan'dan gelen hediyelerimi göstermek istiyorum. Ayşe Hanım'ın kızı bana ulaştı geçen hafta. Annem size dedi Arabistan'dan hediyeler getirdi. Türkiye'ye gelmişken göndermek istiyor dedi. Çok ısrar ettiler. Nasıl ulaştırabiliriz falan filan diye. Yurt içi kargoya kadar benim adıma gelmiş arkadaşlar. Biz de oradan teslim aldık. Hemen size paylaşacağım neler gönderdiğini. Bayağı ağırdı. Yani biz taşıdık kargodan buraya. Bir de AVM'de de sürekli elimizdeydi. Kesesine bereket şimdiden. Allah razı olsun bin kere. Düşünüp almış bir şeyler göndermiş. Bakalım neler almış. Çocuklar hazır içeride oturuyorken size hemen göstereyim istedim. Şöyle iki tane büyük poşet vardı. Bunda English Home yazıyor. Oradan önce ondan başlayalım. Sonra şuna geçelim. Kaputene yatak örtüsü almış arkadaşlar. Modeli falan çok güzel. Görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Aynen çift kişilik yastıklı yatak örtüsü seti yollamış bana. Çok beğendim. Rengini de çok beğendim. Sanırım yatak odamın renklerine göre almak istedi. Güzel düşünmüş. Rengini çok sevdim. Sonra buna gelelim. Çocuklara böyle ne diyorlar, pony. <laughs> Bundan yollamış. Hatta bir tane de sırt çantası var. Duru'nun elinde pullu bir sırt çantası. Hemen aldılar onu. Şurada sanırım fincan takımı gibi bir şey var. Kutu içinde. Aynen. Kahve fincan seti göndermiş. Hemen size şöyle modelini göstereyim. Şöyle de bakalım. Çok beğendim. Gerçekten aynı çay bardağı gibi ama böyle. Çok değişikmiş. Çok hoşuma gitti. Vallahi ne diyeyim, bu kadar sevilip değer görmek gerçekten hoşuma gitmiyor değil. Çok güzel insanlar tanıdım yani. Sadece hediye için demiyorum. Kendi insanı gibi paket yapıp özenle hazırlamış göndermiş. Burada da Türk kahvesi var.
Saray Kuru Yemiş Kale içi. Nereden geliyormuş? Denizli diyor. Denizli Kale içinden göndermişler. 2 paket çekilmiş taze kahve var. Kahveyi çok sevdiğimi bildikleri için. Allah kokusu poşeti sarmış. Anladım kahve olduğunu. Sonra burada çocuklara bir şeyler var. Burada da bir şey var. Bu neymiş? Yine kuru yemişçiden böyle karışık çerez yollamış. Badem, fındık, fıstık içinde. Aynı kuru yemişçiden koymuş. Burada bir tane pijama takımı var. Bu Azra'ya sanırım. Şöyle bir üstü var. Şöyle bir altı var. Çok güzel. Gerçekten çok güzelmiş bunun malı falan. Burada da yine bir gecelik takımı var. Bu da Duru'nun olması lazım. Aynen pandalı. O da çok tatlıymış. Severek giyerler inşallah. Ayşe ablalarından hatıra. Burada ne varmış? Bir tane havlu göndermiş. Şu şekilde. Çok tatlı. Üstünde balıklar falan var. Burada da bir tane daha havlu var. Bunları Arabistan'dan taşımış arkadaşlar valla. Havlular çok güzel. Burada da bir tane masa örtüsü var. Yine krem tonlarında. Çok güzel. Hediyelerimiz bu kadar. Getirenden, götürenden, herkesten Allah razı olsun. Kese dibi göstermesin hiçbirine. Buradan öpüyorum. Denizli'ye çok selamlar. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Gerçekten bu insanlar da inşallah Allah gönüllerine göre versin diyorum. Çok güzel bir kalbe sahipler. Hepsini buradan kucaklıyorum. Duru'yu uyutmadan bir bardak keyif çayı içeyim dedim balkonda. Birazdan gireceğiz odaya, artık yarım saat mi sallarım, 40 dakika mı sallarım. Bu arada ben geçen akşam yanına uzanıp uyutmayı denedim. Asla başarılı olamadım. Yani bayağı bir mücadele etti. Saçımla oynuyor, yukarılara çıkıyor, bir şeyler yapıyor. Böyle uyumak istemiyor yani o şekilde. Ama salladığım zaman en kötü yarım saat 35 dakikada falan uyutuyorum. Bilmiyorum ne kadar devam edecek. Bu arada kargoyu gördünüz. Ne güzel yürekli insanlar var. Gerçekten hani bazen ben de şaşırıyorum bu kadar hani fedakarlık edip bir şeyler alıyorlar, gönderiyorlar. Mahcup oluyorum. Adres ya da Hani kargo ismi vermediğim zaman çok ısrar edenler oluyor. Allah bin kere razı olsun gerçekten, hani daha nerelerden taşımış getirmiş, sonra kızına gelmişken Denizli'ye kadar oradan da göndermek istemiş. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan. İnsan mutlu oluyor. Hani içinden böyle çok en ufacık bir şey dahi çıksa seviniyorsun. Çocuklar da seviniyor. Hani manevi değeri çok yüksek bende. Maddi değerinden daha çok manevi değer benim için daha önemli. Verdikleri değer. İnşallah hep böyle olsun. Güzel anılalım, güzel değer görelim, sevilelim. Hep böyle insanlarla karşılaşalım. Siz de öyle. Allah onların da gönüllerine göre versin. Yorucu bir gündü, yorucu bir akşamdı, güzel oldu. AVM'nin temposu beni yoruyor. O kalabalık, o yemek yeri, o mağazalar falan ama bu akşam sakindi, o kadar şey değildi Allah'tan. Sadece oyun yerinde bunlar bayağı çıldırdılar. Azra da onunla birlikte. Duru zaten zapt edemedik bir ara. Bir ara çığırından çıktı yani. Neyse onlara da iyi oldu. Diyorum ya ben çok AVM gezmeyi sevmiyorum. Bir an önce hani dursalar da gitsek moduna girdim. Çayımızı bitirdik, kalktık, geldik. Hemen tabii çay demledim tekrar. Orada bir bardak çay bizi ne kesecek? Rıza ile bir demlik çay yaptık şimdi. Öyle bugünlük gidiyorum. İnşallah yine keyifle izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Yarınki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.